Yönetimde.
Akdeniz Tüccar ve Sanayici İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ne nezaket ziyaretinde bulundular.
Ben de yönetim kurulu üyesiyim. Yusuf Yılmaz, 10 filtrenin sahibi.
İskenderun'un önde gelen tanınmış iş adamlarının bir araya geldiği ATSİAD yönetimine İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Şehmuz Aslan ile birçok basın mensubu karşıladı. ATSİAD yönetimine başarılar dileyen Şehmuz Aslan, çalışmaların bölgenin yararına olmasının temennisinde bulundu.
Hayırlı olsun diyorum. Kuruluşundan itibaren orada görev arkadaşlarımız başta olmak üzere bütün üyelerimizin bölgemize ne kadar katkı verdiğini takip ediyor da biliyoruz. İnşallah bundan sonra da dernek çatısı altında gerek İskenderun'a gerek bölgemize daha iyi katkılar sunacağına inanıyorum. Size hayırlı uğurlu olsun. Ben sözü size veriyorum Sayın Başkanım. Buyurun.
Çok sağ olun.
ATSİAD olarak istikrarı hedef edindiklerini ve amaçlarının Akdeniz bölgesinde işbirliği olduğunu açıklayan ATSİAD Başkanı Şekip Abacı ise istikrar anlamında, ekonomik işbirliği anlamında bir şeyler yapmak üzere yaklaşık 100'ün üzerinde iş adamı ile bir araya gelerek derneğimizi oluşturmuş olduk. 11 kişilik bir yönetim kurulu üyemiz var. 54 kurucu üye ile derneğimizi kurduk dedi.
İstihdam anlamında ve ekonomik işbirliği anlamında bir şeyler yapmak üzere yaklaşık 100-110 iş adamı bir araya gelerek bu derneği oluşturmuş olduk. Nisan ayında kurduk derneğimizi resmi olarak. 11 kişilik bir yönetim kurulu üyemiz var. 54 kurucu üyeyle kurduk ve şu anda 100-110 civarında da üyemiz var. Amacımız bölge ve özellikle de İskenderun. Akdeniz dedik. Akdeniz çünkü sadece burada kalmayacak bu hizmetlerimiz inşallah. Bunu Antakya'ya, Antalya tarafına, Mersin'e, Adana'ya vesaire yaymak istiyoruz. Yani Akdeniz Tüccar ve Sanayici İş Adamları Derneği olarak böyle bir uzantı içerisinde olmak istiyoruz. İşbirliği içinde olmak istiyoruz ekonomik çevreyle ve <clears throat> inşallah İskenderun'umuza yararlı olmaya çalışacağız bu alanda.
İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Biz de basının bize verdiği destekten dolayı bütün basın arkadaşlarımıza, basında görev alan arkadaşlarımıza şahsımızda teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. En güzeli saklayacağız. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Başarının devamı diyoruz.
Fotoğraf alalım.